Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videodan hepinize hoş geldiniz. İlk olarak şunu hemen söyleyeyim. Bu video neden video paylaşmıyorum bayağıdır. Bu arada biraz şeyim çünkü Türkiye üç sıfır yeniliyor. Neden? Tanıtacağım arabaları şimdiden göstermek istemiyorum. Zaten geçen video gösterdim. Bu videoda şuraya iki tane araba koyacağım. Onlar kalsın önümde. Ben onlarla alakalı değil. Daha çok neden video atmıyorum? Veya video atınca neden birazcık kısa oluyor son zamanlarda. İlk olarak aldığımda çok sevindiğim bu aracı koyuyorum. Şurada da premium var ama ben almak istiyorum ama video konum belli olur. <laughs> Şimdi buradan ne alsam? Sevdiğim bir araç. Gel buraya. Gördüğünüz gibi şöyle iki tane araba var. Kalsın şurada. <laughs> Neyse. Aa, dur aklıma bir fikir geldi. Şu tırda. Aslında bak bu iki araba değil. Mesela şu şurada hemen. Hemen biraz alakasız olacak ama. Tamam arkadaşlar, şöyle tır kalsın. Şimdi ilk olarak şundan bahsetmek istiyorum. Son zamanlarda video atmıyorum veya atıyorsam da bayağı az atıyorum veya attığımda bir hafta iki hafta atmıyorum bir tane video attığımda. Çünkü izlenmiyor. Gerçekten izlenmiyor yani. Bir ay önce atıyorum, iki izleniyor, üç izleniyor. Ya bu da beni mutsuz ediyor gerçekten. Ya video çekmek istiyorum. Hot Wheels'lar. Hani çok seviyorum almayı. Bilmiyorum, çekesim gelmiyor artık. Yaz tatilinde bol bol video çekerim diye aklıma geliyordu. Hiç çekmedim. <laughs> Neyse. Yine de sizi seviyorum. Şimdi size bazı spoiler vereceğim. üç tane video konum var benim. bir. Tır. iki. Premium. Üçüncü nerede? Şu an bakıyorum. Arıyorum. Bulmaya çalışıyorum. Üçüncü video konum nerede olduğunu hatırlamıyorum. <laughs> Gerçekten hatırlamıyorum. Bekle. Lan. Ee, arkadaşlar hatırlamıyorum. Ne yapacağım? Neyse. Artık onu da ben kendim belirlerim. Hoşçakalın. Sizi seviyorum. Bay bay.